F E D, piyasaları ve doları nasıl etkileyecek, kripto para piyasalarında toparlanma olacak mı, elimizdeki T L ile ne yapmalıyız? İslam Memiş, T V yüzde kaleme aldığı yazısında yatırımcıya önemli mesajlar verdi ve şunları söyledi: bu akşam Amerika Merkez Bankası, F E D, faiz kararını açıklayacak, piyasaların genel beklentisi F E D'in Temmuz toplantısında yetmiş beş baz puan faiz artıracağı yönünde. Piyasalar, F E D'in yetmiş beş baz puanlık faiz artışını yüzde yüz fiyatladı. F E D öncesi piyasalarda karışık seyrin korunduğunu gözlemliyoruz. Peki bugün ve yarın küresel piyasalarda neler yaşanabilir? Fed'in faiz artışı beklendiği gibi olur, sürpriz yaşanmazsa, dolar endeksinde tekrar gerileme, emtia ve kripto para piyasalarında tekrar toparlanma mümkün olabilir. Dolar endeksinde yüz beş ila yüz dokuz seviyesi geçerliliğini koruyor. Bu sefer Fed sonrasına odaklanacağız. Yani, Fed beklentisi önceden satın alındığı için Fed kararı sonrasına yarına da dikkat etmek gerek. Çünkü A B D'de büyüme rakamı açıklanacak. Bu veri de oldukça önemli. Benim beklentim borsa, altın, gümüş, kripto paralarda tekrar bir toparlanma yönünde. Altının ons fiyatında bir virgül yedi yüz altmış ila bir virgül sekiz yüz dolar direnci, gümüşün ons fiyatında yirmi ila yirmi bir dolar aralığı, Bitcoin'de yirmi dört ila yirmi yedi bin dolar aralığı test edilebilir. Dolar, T L kurundan üç haftadır uzak durmayı tercih ettiğimden dolayı, dolar karşısında manipüle edilmiş tüm enstrümanların önü açılabilir. Bugün ve yarın piyasalar geniş bant aralığında dalgalanabilir. Korku ve panik ile işlem yapmamalı. Döviz kurları yeterince yükseldi, bu tarafa dikkat etmek gerek. Kısa vadede kazançlı görmüyorum. Ama derseniz ki elimdeki dolar ile parite işlemi ile altın, gümüş, euro, sterline yönetim ona varım. T L ile bir şey alsam olur mu? Bir sonraki treni beklemekte fayda var. F E D, piyasaları ve doları nasıl etkileyecek, kripto para piyasalarında toparlanma olacak mı, elimizdeki T L ile ne yapmalıyız? İslam Memiş, T V yüzde kaleme aldığı yazısında yatırımcıya önemli mesajlar verdi ve şunları söyledi: A B D'de açıklanan son enflasyon rakamlarının yüksek çıkmasının ardından piyasaların gözü Fed'in açıklayacağı faiz kararına çevrildi. Dolar kurunda yaşanan dalgalanma ve altındaki stabil durumu etkileyecek karar sonrası hareketlilik yaşanacağının altını çizen finans analisti İslam Memiş, resmi gazetede yayımlanan Ö T V düzenlemesini de değerlendirdi. Araç fiyatlarının yüksek olduğunu hatırlatan ve alınan bu kararla Ö T V indirimlerinde sık gelişmeler görüleceğini kaydeden Memiş, bugünkü değerlerden araba almayın, yılın son çeyreğini bekleyin, önerisinde bulundu. İslam Memiş ve Kare sıfır üç dokuz, ten araba alacaklara ve Kare sıfır üç dokuz, Ö T V ve Kare sıfır üç dokuz, uyarısı, yıl sonunu bekleyin. Küresel piyasaların gözü Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nda A B D açıklanan son enflasyon verilerinin ardından Fed'in faiz kararına çevrildi.
Döviz kurundaki dalgalanma, kripto paralardaki hafif yükseliş ve altındaki yatay seyiri belirleyecek karar öncesi değerlendirmelerde bulunan finans analisti İslam Memiş, Ö T V düzenlemesini de yorumladı. Alınan bu kararla Ö T V indirimlerinde sık gelişmeler görüleceğini kaydeden Memiş, bugünkü değerlerden araba almayın, yılın son çeyreğini bekleyin, tavsiyesinde bulundu. Özel Tüketim Vergisi, Ö T V, ile ilgili gelişmeleri değerlendiren Memiş, sıfıra iner mi, sorusunu şöyle cevapladı, koşullara göre değişir. Otomotivde iki bin yirmi bir ila iki bin yirmi ikinin yarısına kadar fırsatçılık vardı ve bu durum toplumu gerdi. Özellikle ilk kez araba alacaklar mağdur oldu. Her önüne gelen galerici oldu ve kriz fırsatçılığı yapıldı. Mağdur kişiler şikayetçiydi ve hükümet buna sessiz kalmadı. Dünya otomotiv firmalarının C E O'ları Türkiye'ye geldi ve bu kişilerle pek çok başlık konuşuldu. Araç fiyatları yüksek, ikinci el piyasasında durgunluk var. Cumhurbaşkanının aldığı bu karar ile Ö T V indirimlerinde sık gelişmeler göreceğiz. Ö T V indirimlerini yılın son aylarında bekliyorum. Memiş, ikinci el arabaların sıfır arabalardan daha yüksek fiyatları olmasının mantıklı olmadığını kaydederek, vatandaş sıfır araç için sırada. Bugünkü değerlerden araba almıyorum, yılın son çeyreğini bekleyin, önerisinde bulundu. F E D, yarın akşam piyasaların merakla beklediği faiz kararını açıklayacak. F E D öncesinde dolar ve emtia fiyatlarının sakin seyrettiğine dikkat çeken Memiş, Fed'in olası yetmiş beş baz puanlık faiz artırımının piyasalar tarafından fiyatlandığını belirterek şunları söyledi: F E D yetmiş beş baz puanlık faiz artırımını yaptıktan sonra emtia ve kripto para piyasasında bir toparlanma bekliyorum. Özellikle altının ons fiyatı bin yedi yüz altmış dolar, devamında ise bin sekiz yüz dolara kadar bir toparlanma olabilir. Bitcoin yirmi dört bin doları bulabilir. Euro, dolar paritesi de değer kazanabilir. Beklentiler satın alındığı için fiyatlar toparlanacak. Yatırımcılar son bir yıldır kaygan zeminde ilerleyen piyasalardan dolayı riskli dönemlerden geçiyor. Yatırımcılara tavsiyelerde bulunan Memiş, şunları söyledi: alırım satarım düşüncesinden çıkmak gerekiyor. Oyuncu değil yatırımcı olsunlar. Elinizdeki varlıklara sahip çıkın. Eve ihtiyacınız varsa ev alabilirsiniz, toprağınız yoksa toprak alabilirsiniz. Yatırımcı Eylül ayına hazırlık yapılmalı. Küresel finans sistemi tıkandı. Enflasyonla mücadele kolay olmayacak. Zenginlik hayali yerine paramı enflasyona karşı nasıl korurum, diye düşünmek lazım. Yatırımcılar uzun vadeli düşünsünler.